Konya'da kenevir ekimi gerçekleştirildi. Konya'nın Çumra ilçesi içeri Çumra mahallesindeki bir arazide kenevir ekimi tekrar gerçekleştirildi. Böylelikle kenevir ekiminin gerçekleştirildiği 20. il Konya oldu. Konu Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın Mart ayında Konya'ya yaptığı ziyarette AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan tarafından gündeme getirilmişti. Konuyla ilişkin kenevir ekiminde sınırlı sorumlu Çumra Anadolu Üretim ve Pazarlama Kooperatif Başkanı Mahmut Şenyüz, geçen hafta beklediğimiz izin geldikten sonra çalışmalarımızı hızlandırdık. Ben öncelikle Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Tarım Bakanımıza, Cumhurbaşkanı Danışmanları Serdar Kalaycı, Ayşe Türkmenoğlu, Konya Valiliğimize, Konya Tarım ve İl Müdürümüz Duran Seçen'e, teknik ve bilimsel konularda emeğini esirgemeyen Karamanoğlu Mehmet Bey Rektörü Profesör Doktor Mehmet Gavgalı'ya ve diğer çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ederim dedi.
Türkiye'de kenevir ekimi yapılacak illerden bir tanesi de Konya oldu. İşte kenevir ekimi ile ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yaklaşık olarak 20. il Konya oldu. Konu Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın Mart ayında Konya'ya yaptığı ziyarette AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan tarafından gündeme getirilmişti.
22 Temmuz 2019. 5 yıldır uğraşıyoruz, evet. Başkaları gibi üflemiyoruz. Şeye de İl Tarım Müdürü'ne de tam bir yıl oldu müracaat edeli. 5 yıldır bu süreci biz devam ettiriyoruz. Şu anda ekim aşamasındayız. Bu yöreye katkı maddesi olacak. O yüzden biz devlete müracaat ettik. 300 bin dönüm kota aldık. 300 bin dönüm müsaade aldık. Sürekli ekeceğiz. Seneye bugün de inşallah fabrikayı kurmaya çalışacağız.
Peki ben bu ekim devam edecek mi?
Devam edecek. Önümüzdeki yıllar içinde ilk etapta 13 bin dekar. Yani 5-6 bin Konya dönümüyle ekeceğiz. Ondan sonra yıllarda 300 bin dönüm ekeceğiz.
300 bin dönüm.
300 bin dönüm Konya dönümüyle. Yani burada bir 10-13 tane fabrika yapmayı düşünüyoruz. Tekstil, gıda, kozmetik, silah, çelik yelek, urgan, balık ağı, ameliyat ipliği, bütün fabrikaları yapmayı düşünüyoruz. 5 yılda 13-15 fabrikayı yapmamız lazım. Bu çiftçiyi kalkındırmamız için.
Peki altyapı var mı?
Altyapı var, çiftçi var, tarlalarımız var, arazimiz var. Bir de suya dayanıklı. Memlekette su yok. Sanayiye yönlendiriyorlar. Siz ekin, arkanızda biz varız diyorlar. Tüm gücüyle beraber Mehmet Baykan başta olmak üzere Cumhurbaşkanımız Refik Tuzcuoğlu, Konya Milletvekilleri Ayşe Türkmenoğlu, Serdar Kalaycı, Abdullah Ağrılı, tüm Konya milletvekilleri bizim arkamızda.
Hayırlı olsun. Ben Fikret Akınerdem, Profesör Doktor, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Enerji Sistemleri Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Yenilenebilir Anabilim Dalı Başkanıyım ama ziraatçıyım ben esas itibariyle. Ziraat mühendisiyim. Ama gördüğünüz gibi hem enerji hem bitki bir arada olunca biyoyakıtlara yönelik çalışmalarımız çerçevesinde kenevir ekimi yapıyoruz. Bu bir Ar-Ge çalışması.
Yaklaşık 20 dekarlık bir arazide, 20 dönümlük bir arazide kendi amacımıza yönelik, yani hedeflerimize yönelik üniversite olarak ve çiftçinin talepleri aynı zamanda sanayinin talepleri doğrultusunda bir üretim planlaması yaptık. Gördüğünüz gibi halkımız burada, sanayicimiz burada, dışarıdan gelen yatırımcılarımız var. Çiftçimiz burada, yani bu ülkenin gerçek sahipleri onlardır. Gördüğünüz teknoloji burada. Ortam müsait, muhafazalı bir yer.
Peki biz şunu soracağız.
Ve bunu gayret etmeye çalışıyoruz.
Türkiye'nin tahıl ambarıyız özellikle Konya Ovası'nda. Konya Ovası'nda bizim sorumuz öncelikli olarak su.
Evet.
Peki su üretimine katkısı olacak mı buranın?
Su tasarrufuna mutlak katkısı olacak. Ancak hiçbir ürün %100 ekilmez güzelim. %100 diye bir şey ama münavebe sistemi içerisinde diyelim ki 100 bin dönüm. Çünkü bunun aynı zamanda sanayisi kurulması lazım. Aynen şeker sanayi gibi. Bunun su tüketimi şeker pancarı ve mısır kadar değil. Ama onlar da ekilecek, onlarla münavebeye girecek. Peki bir kısım sulu alanlarda üretilen buğdayı azaltabilir. Belki diyorum, yani ben ileriye yönelik planlama yapan bir insan değilim ama o da şu, bu verimlilik esastır burada. Çiftçi bakacak, ne şeyden vazgeçsin, mısırdan ne de şeker pancarından vazgeçmesin. Onlar da mutlak ihtiyaçlar. Ama ola ki belki diğer endüstriyel bitkilerle beraber, yem bitkileriyle beraber ola ki der ki bu suda yetişen diğer suyu az kullanan bitkilere oranla bana getirisi, ülkeme getirisi daha fazla der ve bunu kısmen tercih eder. Yoksa yüz binlerce dönüm, milyonlarca dönüm arazide ekesin böyle bir talep de yok, olmaz da zaten.
Çumramıza alternatif bir ürün olarak susuzluğun, kuraklığın geçtiği şu günlerde alternatif ürün olarak suyun daha az tasarruf edileceği, suyun daha az kullanılacağı bir bitki olarak inşallah sanayimizde gelişmek üzere gene bir ekimine başladık. Her konumuyla masrafı, girdisi, arazilerimizin yıpranması, çoraklaşması, bunların geleceği için her şeyle iyi bir program olduğuna eminim. İnşallah vatanımıza, ülkemize, Çumra'mıza, çiftçilerimize hayırlı olur. Bu sene bir Ar-Ge çalışması yaptık. Seneye inşallah daha geniş arazilerde ekim yaparız. Bunu geliştiririz, ülkemize, sanayilerimize katkıda bulunuruz.
Geçenlerden Allah razı olsun. İnşallah bizim taban sularımız düşüyor. Bu herhalde az su tüketen bir ürün. İnşallah ekonomimize, Türkiye'mize, Konya'mıza bir katkısı olur. Şimdiden emeği geçenlerden Allah razı olsun. İşte zamana bakacağız. Bunu bir ekelim. 4 aylık şey varmış herhalde serüveni.
Evet.
5-15, 9-15 gibi. Bu kısa bir zaman. İnşallah fayda olur. Zaten bizim yeraltı sularımızda sıkıntı var. Gerçi son yağışlar da güzel oldu ama inşallah katkısı olur diye umut ediyoruz.
İçeri Çumra Bölgesinde bir çiftçi tarlasındayız. Gördüğünüz gibi hemen arkamızda traktörle kenevir ekimi yapıyoruz. Kenevir sadece bir bitkinin adı değil. Bir sanayinin adı, bir sektörün adı, bir yağ sektörünün adı, bir teknik, tekstil, tıbbi aromatik bitkiler, yani tababetin bütünüyle hitap ettiği bir sektörün adı. Yani tek başına birkaç fabrikayı idare edebilecek özellikte olan bir bitki. Ancak Konya Türkiye'de 21. il olarak kenevire müsaade edilmiş bir şehir. Bundan dolayı çiftçi üretimi geciktiği için, daha doğrusu izin geç çıktığı için biz de burada bir senemizi boş geçirmeyelim diye bir Ar-Ge uygulaması yapıyoruz. Üç çeşitle beraber değişik uygulamalara yönelik kenevir üretimini burada gerçekleştiriyoruz bugün itibarıyla. Bir dahaki sefere ümit ederim ki dönem sonunda bir hasat bayramı yapacağız. Bu arada demonstratif mahiyette, yani çiftçiye nasıl uygulanır, nasıl ekilir bunu gösterme mahiyetinde tarlada uygulamalar yaptığımız gibi bir çalıştayda da enine boyuna sanayisini, ülke, bölgeye olan faydasını tartışacağız uzun uzun. Bizim tek amacımız var. Su kısıtının yoğun olduğu bir bölgede, obrukların oluştuğu bir bölgede ürün çeşitlendirilmesi anlamında çok da su istemeyen ve endüstriyel değeri olan, ekonomik değeri olan bitkileri burada üretmeye yönelik çalışmalardır. Her bitkinin bir faydası var ama kenevirin birçok faydası var. Yani birçok komple bir bitki. Biz keneviri okuturken, ben aynı zamanda bir ziraat mühendisiyim, bir çiftçiyim ama akademisyenliğimi bir yana bırakalım. Bu bitkiyi bir lif bitkisi olarak okuturuz normal derslerimizde. Saplarında lif vardır. Lif nerelerde kullanıyor ise pamuğun ya da yünün kullanıldığı yerde kullanabilirsiniz. Artı sanayide arabaların zırhlarında, işte kaputlarında, üstlerinde, altlarında izolasyon malzemesi olarak, sanayide, silah sanayinde, çelik sanayinde alaşım olarak birçok yönüyle kullanılabilecek bir bitki. Yağı tek başına bir ayrı bir üstün özelliği olan, değeri olan bir bitki. Yağ asitleri özellikleri bakımından çok iyi olduğu gibi aynı zamanda diyet yağları olarak, daha sonra da kozmetik olarak kullanılabilen bir bitki. Yine çiçeklerinde bulunan bazı çok özel değerlerle tababette kullanılabilecek bir bitki ve havamızı, oksijenimizi temizleyen, bolca oksijen veren bir bitki, oksijen dağıtan bir bitki.
Bu yönüyle dediğim gibi komple bütün özellikleriyle kökünden tutun ki saplarına, çiçeklerine kadar istifade edebileceğimiz bitki. Bunların daha da üstünde tek başına bir enerji bitkisi. Yani tek başına kullanıldığı zaman sapları 4500-4700 kalori ki bugün en iyi kömürün verdiği kalori 4500-5000 civarında, en iyi kömürün 6000'lere kadar veren de var ama oraya girmeyelim. 2500 kalorinin verdiği bir yerde 4500 kalori veren bir bitkinin herhalde enerji bitkisi olarak kullanılmasına da şaşmamak lazım. Aynı zamanda iyi bir enerji bitkisi. Gördüğünüz gibi tarım kendi içinde bir sektör olduğu gibi tarım genel olarak ifade ediyorum. Aynı zamanda enerjisini de kendi üreten bir sektörün adı. Buna da en iyi cevap veren bitkilerden biri de kenevirdir. Bunun bir adı da ketendir. Anadolu'da daha eskiden beri kadim kültürümüzde çedene diye bildiğimiz ve kavurga olarak kullanılan bir bitkidir. Bir zamanlar bu çiçeklerinde bulan esrar malzemesi, işte bunların kendi kimyasalları var, oralara uzun uzun girmiyorum. Ondan dolayı insanların biraz rağbeti arttı ama şimdi bu esrar oranı binde 3'ün altına düşürülmüş çeşitlerden dolayı, yani şu üretilen endüstriyel kenevirlerde sadece az evvel saydığımız yağına, lifine, çiçeklerine, sapına, gövdesine kullanmak amacıyla ürettiğimiz bir bitki. Ha, bölgemize ne faydası var? Bölgemizdeki kuraklıktan dolayı, küresel ısınmaya bağlı olarak, iklim değişikliklerine bağlı olarak Konya bölgesinde de ciddi anlamda su problemleri oluşmaya başladı. Buranın aslında buğday ambarı olarak kabul edilse de aslında bura buğdaydan daha çok şeker pancarının üretildiği bir bölge. Yani buğday 3 milyon ton, 4 milyon ton civarında ama 7-8 milyon ton civarında pancar üretilir. Birçoğu buğday ambarı der. Ama buğday daha çok kuraklık bitkisi, şeker pancarı ve mısır sulak, sulu bitkiler bunlar. Sulak bölgelerde üretilir. Su olmayan yerlerde ya yağış yeterli olacak ya da yeterli su olacak. Tabi bunlara bağlı olarak yağış da yeterince düşmeyince, kuraklık da bastırınca ne oldu? Bizim ciddi manada gerek yerüstü gerekse yeraltı sularımızda bir azalmalar söz konusu oldu. Bu manada biz çiftçinin de maddi kaybını, yani birim alan başına getirisini kaybetmemek, en azından belli seviyede tutmak amacıyla bu tür bitkileri çiftçinin hizmetine, üretimimize, ülkemizin yararına bir uygulamalarla sunmak istiyoruz. Ama biz burada endüstriyel kenevir olduğu için uyuşturucusu bir nevi sıfır gibi görüyoruz. Yani bu şu an ekeceğimiz kenevirlerde bunlardan birisi sertifikalı çeşitler.
Kaldı ki işin öbür tarafına girmeyelim, yani sorunun diğer bölümlerine girmeyelim. Endüstriyel kenevir olarak biz burada şu an adaptasyon, bu bölgeye uyum denemeleri yapıyoruz. Ne kadar uyum olup olmayacağını Hüseyin Bey'in de açıkladığı gibi ki biz ondan destek alıyoruz. Bakın bizim tecrübemiz, ben keneviri bilmeyen bir adam değilim. Şeker sanayinde ılımlı olan varsa orada eker, izolasyon malzemesi olarak izinli hem de izolasyon malzemesi olarak ondan sonra yakardık. Ben oturur ağlardım yani. Koca kenevirler dağ gibi yanardı. Hüseyin Bey'in dediği gibi 10 metre yükselirdi. Onun için endüstriyel kenevir üretimi yapıyoruz.